Merhaba değerli dostlar. Günümüzde insanlar ve toplumlar arası ilişkileri zedeleyen, bozan, hatta düşmanlıklara sebebiyet veren konuların başında maalesef birbirimize verdiğimiz sözleri yerine getirmememizdir diyebiliriz. Günümüze baktığımızda toplumda insanlar birbirlerine gelecekle ilgili sözlerinde, ahitlerinde veyahut da yazılı akitlerinde söz verirken veyahut da imza altına aldığı sözleşmelerini yerine getirmesinde fevkalade özen göstermesi gerektiği aşikardır. Fakat ne yazık ki baktığımızda günümüz toplumumuzda ikili ilişkilerde, ticari ilişkilerde, hususi ilişkilerde maalesef insanlar gelecekle ilgili yapamayacakları sözleri, yapmayacakları sözleri rahatlıkla birbirine verdiklerini görmekteyiz. Oysa bu ahlaki değerlerin başında gelen dürüstlük, sözünde durmak, yalan söylememek gibi asli insani vasıfların en önemli hususiyetlerinden ve insanın sıfatlarının başında gelmektedir. Cenab-ı Allah bu konuda Kur'an-ı Kerim'de bütün insanlığı verdiği sözün üzerine durmaya, yalan söylememeye veya yapmayacağı sözleri vermemekle ilgili çok ciddi uyarılarda ve ikazlarda ve yasaklamalarda bulunduğunu görüyoruz. Örnek olarak Saff suresinin 2 ve 3. ayet-i kerimelerine baktığımızda Cenab-ı Allah şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Ya eyyühellezine amenu lime tekulune ma la tef'alun kebura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yani Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor değerli dostlar. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, lime tekulune ma la tef'alun. Niçin yapmayacağınız şeyleri niçin söylersiniz? Ve arkasından yine 3. ayet-i kerimede devam ediyor. Kebura maktan indallahi en tekulu ma la tef'alun. Yapmayacağınız şeyleri söylemeniz Allah'ın indinde Allah gazabı gerektiren bir iştir buyuruyor. Yani Cenab-ı Allah çok açık Saff suresinin bu 2 ve 3. ayet-i kerimelerinde iman eden Müslümanların, müminlerin asla ve asla birbirlerine veyahut da toplumlar arası ilişkilerde yapmayacağı sözleri vermesinin ne kadar büyük bir kötü huy olduğu, kötü bir ahlaki davranış olduğu ve bunu yapanların da Allah'ın indinde Allah'ın hiç sevmediği bir eylem olduğunu açıkça beyan ettiğini görüyoruz. Ayet-i kerimenin ve bağlantılı diğer bu konudaki ayetlere baktığımızda Cenab-ı Allah aslında hepimizden verdiğimiz sözün arkasında olmamız gerektiği, sözümüzü yerinde getirmemiz gerektiği, yapmayacağımız veya da yapamayacağımız şeyleri baştan kesinlikle söz vermememiz gerektiğini ayet-i kerimede çok önemli bir prensip, düstur ve emir olarak bizlere buyurduğunu görüyoruz. Fakat ne yazık ki bu ayet-i kerime sadece o asr-ı saadetteki sahabeler için olduğunu elbette düşünmüyoruz. Ta kıyamete kadar gelecek olan bütün insanlığa en önemli bir ahlaki düstur, prensip ve kaide olarak Cenab-ı Allah buyurmaktadır. Bizler ne yapmalıyız? Birbirimize söz verirken o sözü yerine getirebileceğimiz taahhütlerde bulunuyorsak o sözün yerine getirilmesi için fevkalade dikkatli, gayretli ve çalışkan olmalıyız. O sözümüzü eğer yerine getirememe riski varsa daha baştan o sözü vermememiz gerektiğini Cenab-ı Allah bize bu ayet-i kerimelerde çok açık buyuruyor. Yine buna benzer efendim Nahl suresi 91. ayet-i kerimede, Maide suresinin 1. ayet-i kerimelerinde örnek olarak baktığımızda daha pek çok ayet-i kerimede de var bu konuda malum. Cenab-ı Allah yapmayacağımız sözleri asla vermememiz gerektiği ve söz verdiğimizde, bir akit yaptığımızda, bir ahitte birbirimize bulunduğumuzda bunları mutlaka yerine getirmemizin gerektiği, aynı zamanda Allah'a bir sorumluluğumuz olduğunu bizlere açıkça beyan ediyor. Günümüze baktığımızda değerli dostlar, bu ayet-i kerimelerin birçok vecihleri var elbette. Günümüze baktığımızda özellikle ticari ilişkilere bakıyoruz. Ticaret ilişkilerde maalesef peşin alışverişlerin yanı sıra toptan ticaretlerde veyahut da diğer perakende ticaretlerde de vadeli işlemler olduğunu, yani ileriye dönük taahhütlerde ve sözlerde bulunduğunu görüyoruz. Sadece söz olarak kalmıyor, sözleşmelere hatta çek, senet vesaire evraklara yazılı olarak döndüğünü çok iyi biliyoruz. Ne yazık ki bugün günümüze baktığımızda Müslüman olarak bulunduğumuz ülkemizde, %99'u Müslüman dediğimiz ülkemizde iş mahkemeleri, ticaret mahkemeleri, hukuk mahkemelerinde binlerce, yüz binlerce ödenmeyen çeklerin, senetlerin ve sözleşme gereği taahhütlerin bulunduğunu üzüntüyle görüyoruz. Oysa bu insanların hepsi Allah'a iman eden, Müslüman, belki de birçok ibadetlerini yapan kişiler. Fakat sözlerini yerine getirmekte maalesef gerekli ihtimamı göstermiyorlar. Bu ise Cenab-ı Allah'ın çok açık yasakladığı bir haram, bir günah. Hem aynı zamanda insan yapamayacağı, yapmayacağı bir sözü söylemişse aynı zamanda yalan da söylemiş oluyor değerli dostlar. Ne kadar tehlikeli değil mi? Oysa yalan kitabımızdan biliyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerinden çok açıkça biliyoruz. Yalan hem kitabımızda hem Peygamberimizin hadislerinde münafıklığın en büyük alametlerinin başında geldiğini görüyoruz. Allah muhafaza, belki bir mümin, bir Müslüman yalan söylemekle hemen münafık olmaz, fakat kendisinde münafıklığın en önemli bir alametinin, bir sıfatının bulunduğunun idrakinde, şuurunda ve ürpermesinde olması gerektiğine inanıyorum. Aynı zamanda bizler biliyoruz, ticaret hayatında bulunan bütün dostlarımız bilirler.
60 günlük, 50 günlük bir satış yapıyoruz. Süresi geldiğinde bu sözün yerine getirilen maalesef çok az sayıda ticaret erbabı var. 60 günlük vadeli bir satış yaptığınızda eğer satan kişi 90 günlük, 100 günlük, 150 günlük bir çek aldığında seviniyor hatta. Veyahut da ödemesi geciktiğinde ödemeyen kişi öyle herhangi bir sıkıntı falan duymaz bir hale dönüşmüş toplumumuzda bu sözünü yerine getirmemek o kadar maalesef şey olmuş, alışkanlık haline gelmiş çok kötü bir ahlaki davranış şekli. Ve bu ilişkilerle yoğunlaşma o kadar çok arttıkça namuslu, dürüst ve sözünü yerine getirebilecek olan kişiler de sözlerini, taahhütlerini yerine getiremez duruma düşüyor değerli dostlar. Bu ise insanlar arasında güveni, itimadı, ticari ilişkileri kökünden zedeleyen başlıca bir kötü bir ahlaki davranıştır. Yani Cenab-ı Allah bizlerin sözümüz ile eylemimizin bir olması gerektiğini çok açık bir şekilde bizlere buyurmaktadır değerli dostlar. Eğer Kur'an'ı yaşamayı istiyorsak, hani hep diyoruz ya hayatımıza Kur'an'ı taşımamız lazım. İşte bu ya eyyühellezine amenu ayetlerine baktığımızda ki Kur'an-ı Kerim'de bunlar 88 tane bulunmaktadır ve bu ayetlerin hepsi de Medine'de nazil olan surelerde bulunduğunu biliyoruz. Bunlar hayatı inşa eden hukuku, ahlakıyı, miras hukukunu, eş hukuklarını, kadın haklarını, insan haklarını belirleyen kurallardır ki bunlar Cenab-ı Allah'ın bizlere çok açık birer farzları olduğunu hem yapmak konusunda hem de yasaklamak konusunda emirler olduğunu biliyoruz. Velhasıl insanlar arasındaki ilişkiyi ve başta Allah'a verdiğimiz sözleri yerine getirmekte fevkalade dikkatli olmamız bizim imanımızın ve mümin sıfatımızın başlıca özelliği olması gerekir dostlar. Sözümüz ve eylemimiz, sözümüz ve özümüzün düzgün olması, bir olması bir müminin en başta gelmesi gereken vasıflarından biri olması gerekmektedir değerli dostlar. Velhasıl toplumumuzu ilişkileri sağlamlaştıran, toplumda insanları ve toplumlar arası ilişkileri birbirine selametle ilişkileri iyilikle sonuçlandırması gereken sözlerimizi verirken yapmayacağımız, yapamayacağımız şeyleri söylemekten fevkalade kaçınmamız lazım. Veyahut da ayet-i kerimenin birçok anlamları var da biz burada bir bu konusundan bahsediyoruz değerli dostlar. Daha önce yapmadığımız bir eylemleri, sözleri veyahut da davranışları yapmışız gibi söylemek de yine bu ayet-i kerime kapsamında bulunduğunu alimlerimiz beyan etmektedir.
Değerli dostlar, bu duygu ve düşüncelerle hepimizin sözlerinde, taahhütlerinde yapmayacağı sözleri vermekten, şeyler yapmaktan fevkalade kaçınması, sözlerimizin de arkasında olması gerektiği, Müslümanlığımızın, imanımızın, mümin sıfatımızın en önemli özelliği olduğu bilinciyle hepinize selam, saygı, sevgi ve hürmetlerimi arz ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlar.